Sarı beyaz.
Çıkacağım oraya
Çıkacaksın oraya, ondan sonra ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ata bineceksin ha. Ata binmesini öğrendin değil mi? Nasıl biniyor ata? Çık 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 tık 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 böyle mi yapılıyor? Nasıl yapılıyor?
Sevilay.
Bak bu hangi attır bu?
Bana bak, bana gel. Bana bak kızım.
Bu hangi attır Mami?
Gelince ablana bak, ablam fotoğrafını çekecek.
Bana bak. Bana bak.
Lan Sevilay'da sıra.
Düşme ha.
Hadi çık kızım abinin yanına.
Ya bak gördün nasıl çıkıyor. Rambo gibi çıkıyor bak. Bu hangi attır Mami? Bu atın ismi nedir?
Sıkı tutun.
He? Bu baba atıdır değil mi? Arap atıdır bu.
Adam tutuyor lan.
Korkmayın korkmayın, tutuyorlar tabii. Bak iki kişi tutuyorlar tabii. İki kişi tutuyorlar.
Güzel çekim.
Mami salla bakayım yeleği. O yeleği ne için giyiyorsun?
Ya çıkın da kızı.
Yeleği ne için giyiyorsun? He? Yelek ne için giyiniyor? Hı? Düşersen sana bir şey olmasın diye değil mi?
Ya Samet.
Attan düşmeyesin diye, tamam.
Ben dedim.
Özlem dedi ya. Buraya gelince bana el salladı.
Ben dedim.
Bak gördün nasıl atladı, bak kendisi bindi ya. Sen de kendin binebilirsin. Kendin bineceksin değil mi?
Çeksene şunu.
O gelirken çekin.
Kendin bineceksin değil mi? Ya Mami kendisi binecek. Hiç kimse ona karışmadan kendisi atlayacak. Jokeyler gibi. Sen şimdi olmuşsun jokey. Jokey Mami. Allah'ına kurban senin ya. Sen jokey olmuşsun. Ha sen kırbaçın. Sana bir kırbaç getireyim. Bir dahaki sefere sana bir kırbaç da getireyim. Tamam. Ona bir dahaki sefere kırbaç getireceğim. Kırbaç da atın kıçına vuracak. Tık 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 yapmak için değil mi? Nasıl yapacaksın? Tık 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 tık. He. O bak atladı, kendisi atladı. Ya kendisi bindi, kendisi atladı.
Cebime gel. Mutlaka çekeceğim onu, bir de düşermiş.
Bak joker gibi bindi, gördün?
Demirlere koy ayağını sen.
Ya nasıl bindi?
Teyze. Teyze. Bu böyle biliyor musun?
Muhammed nasıl bindi o? Nasıl bindi gördün? Joker gibi.
Benim arkamda duruyor.
Arkanda da sıra senin de, hadi yanaş. Yanaş o tarafa, yanaş yanaş yanaş. O tarafa, o tarafa. Yukarı çık, yukarı çık. Sıra senindir, yukarı çık. Hadi göreyim seni bakayım. Aferin Mami. Artık Mami kendisi çıkıyor yukarıya. Hadi göreyim seni, çık çık. Sıra sana geldi hadi. Hadi Muhammed. Tak tak tak, kim o? Burada kim var? Mami var. Bak ses geliyor mu? <laughs> Tak tak tak. Atladı. Hadi. Hadi çık çık çık, sıra senindir. Koş koş koş. Çık çık. Amca sana bir şey demez. Çık çık. Hadi çık. Aferin. Bak kendisi çıkıyor. Allah. Mami kendisi olay anası kendisi çıktı. Joker gibi bak. Aferin sana. Allah. Hadi aferin. Hadi çek. Tıkı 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 yap. Tıkı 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 tık.
Ececiğim burada gel. Buraya gel. Şurada dur. Bekle, tamam mı? Bekle kızım. Hadi. Şurada dur. Bana bir bak. Babaya bak kızım. Ece. Bak. Bana bak, bana bana. Bana bak. Bana bak. Kaldır kafanı kızım, kaldır. Bir şey olmaz. Kaldır, hadi kaldır kafanı.
Mami.
Tamam.
El salla, el salla. Aferin sana. Allah kendisi indi. Aferin sana ya. Artık kendisi biniyor, kendisi iniyor. Hele bak. Üh. Havalara bak, havan batsın senin ya.
Gel bana doğru gel.
Aferin ablası, teşekkürler. Gel bakalım, al, hadi gel. Aferin sana, gel Mami. Gel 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 gel. Gel, bugün çok güzel bindin ata. Aferin sana, bugün çok güzel bindin ha. Bindin ne güzel, hop jokeyler gibi değil mi? Nasıl bindin? El de salladın değil mi? Bana el de salladın değil mi? He. Jokeyler gibi bindin, el salladın bana. Aferin sana.